Malti, minderleri şuraya koyar mısın?
Tamam yenge.
Malti?
Evet yenge.
Sen git mutfakta her şey yolunda mı kontrol et. Ben ilgilenirim bunlarla.
Tamam yenge.
Pari? Ne yapıyorsun? Senin dinlenmen gerekiyor. Ben her şeyi yaparım.
Abla merak etme. Sorun değil, ben yaparım. Hem bizim köyde ne derler bilir misin? Hamilelik sırasında bir anne hem çalışmalı hem de dinlenmeli. Böylece hem anne hem de bebek güçlü kalır.
Evet. Demek istediğini anlıyorum. Ama onlar köy kadınları, onlar güçlüdür. Onlar 9 ay boyunca her gün çalışabilir. Ama bugünlerde doktorlar bazı kadınlara doğrudan hamile olduktan sonra dinlenmelerini söylüyor. Hem günümüzde çoğu doğumun normal olmadığını da biliyorsun. Çoğu doğum ameliyatla oluyor. Yani...
Tamam abla, seni anladım. Ama şu dekorasyonu bitireyim.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Sen yapmayacaksın. Senin yerine başkası yapar. Bırak.
Abla, ben iyiyim. Hiç hasta değilim, tamamen normalim. Ayrıca ağır ya da zor bir iş değil ki. Sadece bir merdivene tırmanıp asacağım.
Lütfen dikkatlice yap.
Tamam.
Bana söz ver.
Söz veriyorum.
Tamam, gidebilirsin.
Dikkat et.
Teşekkür ederim. Şimdi ben halledebilirim, sen git.
Önce aşağı inmen gerek.
Şimdi nasıl ineyim? Daha bu süsleri takamadım bile.
Tamam. Sen onları tak, ben seni beklerim.
Raciv, ben dikkat ederim. Sen gidebilirsin.
Peki ya düşersen? Önce sen in, sonra ben giderim.
Süsü düşürdüm.
Bekle, yardım edeyim.
Teşekkür ederim.
Çok güzel görünüyor Pari.
Teşekkür ederim.
Gözlerini çevirmen hiçbir şeyi değiştirmez. Gerçeği kendinden saklayamazsın. Sen gerçekten kaçmaya çalıştıkça bak neler oluyor. Onlar da seni daha fazla aptal yerine koyuyorlar. Bu yüzden gözlerini açıp gerçekle yüzleş. Kendi gözlerinle gör. Senin için en iyisi olacaktır. Gerçekleri bilirsen kandırılmazsın. Bu evdeki herkes seni daha fazla aptal yerine koyamaz.
Bu arada aynı renk.
Yenge, teyzesini odasına çağırıyor.
Aa, tamam, geliyorum.
Tamam.
Ben gidiyorum.
Bak gördün mü? Sana kaç kere söyledim değil mi? Ama sen beni hiç dinlemedin. Dediklerimi umursamadın. Bu yüzden bugün tüm bu sorunlarla karşı karşıyasın. Eğer beni dinlemiş olsaydın Pari şimdi burada olamazdı. O burada olmasa tüm bu sorunlar da başına gelmezdi. Ama Gurinder neden Pari'yi çağırıyor ki? Mutlaka bir planı olmalı. Gidip bir bakacağım.
Kızım, nasıl sence?
Çok güzelmiş anne.
Beğendin mi yani? Al hadi. Bu artık senin. Hı?
Hayır anne, yani bu... Neden ki?
Kızım, ben Rajeev'e hamileyken kayınvalidem bana vermişti. Çok beğenmiştim. Aile yadigarımızmış bu kolye. Ve şimdi ailemizin varisini doğuracağın için sana ait. Benim de bunu sana vermek görevim kızım. Al.
Anne, ben sadece bebeği doğuracağım. Bu aile yadigarı Neeti ve Rajeev'in hakkı. Yani bu takının gerçek sahibi Neeti. Senin gelinin.
Kızım, sen de bir gelinsin. Çünkü senin sayende bizim soyumuz devam edecek.
Ama bu sadece 9 aylığına anne. Sonra Neeti çocuğu büyütecek. Ve siz de babaanne olarak ona Bacva ailesinin değerlerini öğreteceksiniz. Bu yüzden Bacva ailesinin hakkı ve tüm gelenekleri bana değil, Niti'me aittir. Bu yüzden lütfen bu kolyeyi ona hediye edin.
Ah, kızım sen neden bu kadar iyisin? Sana bu zamana kadar hep kötü davrandım. Çok büyük bir hata yaptım.
Sana sürekli eziyet ettim. Seni hiç takdir etmedim. O yüzden lütfen beni, ne olur affet beni kızım.
Hayır anne.
Eğer ben bu hatayı yapmasaydım, bu evin gelini sen olacaktın. Rajeev'in karısı ve bu çocuğun gerçek annesi. Ben çok yanlış yaptım.
Anne. Sen neden böyle diyorsun? Ortada bir yanlış falan yok. Benim Neetim gerçekten çok akıllıdır ve Raciv için de mükemmel bir eş. Görürsün bak, o bu çocuğa ve bu evdeki herkese çok iyi bakacaktır. O herkesle ilgilenmeyi çok sever. Bu yüzden lütfen bu kolyeyi Neetim için ona ver. Bu kolye onun hakkı.
Tamam. Sen öyle istiyorsan öyle olsun. Kızım, o zaman senin için başka başka bir hediye vermeme ne dersin?
Hayır anne. Benim bir şeye ihtiyacım yok. Bir şey istemiyorum.
Kızım, eğer büyüklerden gelen hediyeleri almak istemezsen, o zaman benim duamı da istemiyorsundur.
Ben senin duanı her zaman isterim. Peki o zaman hediyemi alayım anneciğim.
<laughs> Bekle. Bunu al. Hadi al kızım. Ben bunu Pari'ye değil, melek gibi bir kıza, iyi kalpli bir kıza, benim evimin varisini doğuracak kişiye veriyorum. Al. Bunu kabul eder misin?
<laughs> Tabii ki. Böyle sevgiyle verirken seni nasıl reddederim? Teşekkür ederim anne. Bana hayır dualarını verdiğin için.
Kızım, dualarım hep seninle olacak çocuğum.
Gel buraya otur. Otur şuraya. Gördün mü onları? Her şeyi kendi gözlerinle gördün Neeti. Bu yüzden sana daha önce de söyledim. Dinle beni diye kaç kez söyledim. Nereye gidiyorsun? Gitmen senin hiçbir sorununu çözmeyecek Neeti. Sadece sorunlarını daha da kötü hale getirecek. Dinlemiyor musun? Tamam git. Git odanda ağla. Kötü kaderine ağla. Çünkü artık hayatın boyunca bir tek bunu yapacaksın Neeti. Hayatın boyunca sadece ağlayacaksın ama eğer beni dinlersen ağlamak durumunu değiştirmez diyorum sana. Savaşmak zorundasın. Kaçarak ve saklanarak hiçbir şey elde edemezsin, tamam mı? Sadece bir korkak böyle duruma sessiz kalabilir.
Beni dinle. Orada sessizce duracak mısın yoksa beni dinleyecek misin? Dinle beni. Bu çaresiz davranışların var ya, seni hiçbir yere götürmez diyorum bak. Küçücük şeyler için herkesle kavga ediyorsun. Her şeyi ciddiye alıp sinirleniyorsun. Tüm öfkeni Sancu'ya ya da Pari'ye boşaltıyorsun ya da odana gidip kendi kendine ağlıyorsun. Böyle yaparak hiçbir şey elde edemezsin. Dinle. Hiçbir şey başaramazsın Neeti. Beni dinle artık. Bak, elinde hala zaman ve fırsat var. Dinle. Artık dediğimi yap yoksa geç olacak. Sancu'yu ve aşkını tekrar kazanabilirsin diyorum. Dinlersen beni, tüm bu insanlar Pari'nin tuzağından çıkıp sana gelecekler. Pari yerine
Böyle bir şey olmayacak. Nine, Sancu her zaman benden başkasını asla sevemeyeceğini söylerdi ama şimdi Pari'yle ne kadar mutlu. İstese bile o artık benim olamaz.
hepsini. Sancu'nun sözlerini ve Pari'nin senin için ne ifade ettiğini unut. Hepsini unut. Sadece bana açıkça ne istediğini söyle.
Nasıl yani?
Yani diyorum ki masum Neeti, bak. Benim yapacaklarıma sen izin vermedin. Buna gönlün el vermedi. Peki şimdi bana ne istediğini söyle.
Sancu'yu ondan geri almak istiyorum.
Neden?
Çünkü onu çok seviyorum.
Bu sevgi işi çok ileri gitti Neeti. Eğer sen böyle devam edersen senin Sancu'nun yakında Pari'nin elinde olacak. Sen de gördün değil mi? Gurinder'i bile nasıl da kandırıp kanına girmiş. O kızın tek niyeti Sancu'yu elde etmekti ve sonunda başardı da. O her şeyi kazandı ve sen de kaybettin. Sen başarısız oldun diyorum, başarısız.
Ne demek istiyorsun yani?
Sana durumun kontrolünü tamamen kaybettin demek istiyorum Neeti. Sen bir plan düşünene kadar o her şeyi yavaş yavaş alıyor bile. O çok akıllı bir kız. Bak o kız bu evden gittiği güne kadar seni ağlatmaya devam edecek. Sen bu sırada ne yapacaksın? Artık bir şeyler düşünmen gerekir. O akıllıysa sen daha akıllı olmalısın.
Ama ben ne yapabilirim, ne yapabilirim? Parayı nasıl durdurabilirim? Herkesin kalbini nasıl kazanırım?
Bak, benim bir fikrim var. Ve kafamdaki şey, geçen sefer kullandığımız gasp planı.
Hayır. Ben birinin hayatıyla böyle oynayamam. Özellikle de Pari'nin hayatıyla asla oynayamam, biliyorsun.
Evet, bunu söyleyeceğini biliyordum. Bu yüzden bu sefer bir taşla iki kuş vuracak bir plan var aklımda.
Ne planı bu?
Beni dinle. Bak, şu an saat gece 11.
Evet.
Bütün gün burada oturduk değil mi? Sadece oturduk ama eğer istersek o Pari'yi bu evden hemen şimdi kovmamız mümkün.
Ama bu nasıl olacak? Tüm bunlar nasıl bu kadar çabuk olacak?
Olacak.
Bu ev halkı onun buradan gitmesine izin vermez. Bunu sen de biliyorsun.
Sen sadece sana söylediklerimi yap, başka bir şeye karışma. O zaman kimse bizi durduramaz.
Bak, alarmı saat 8'e kurdum. Eğer dediklerimi yaparsan, benim sözüme uyarsan, bu alarm çalmadan önce Pari bu evden gitmiş olacak.
İyi de ne yapacaksın?
Sana söyleyeceğim. Ama şu andan saat 8'e kadar ben ne dersem onu yapacaksın. Söz ver bana.
Bu arada aynı renk.
Çok iyi. Sana söylediğim şeyi söylediğim zaman da mutlaka yapmalısın. Hiçbir soru sormayacaksın. Aksi takdirde bu evde Sancu'nun karısı olarak durduğun son gecen olacak bu.
Hadi aşağı gelin artık, peder geldi.
Evet, sen git, biz geliyoruz hemen. Söylediklerimi sorgusuz sualsiz yapmayı unutma. Ne olursa olsun benim dediklerimi zamanında yapman çok önemli. Sakın duygularına yenil Pari için üzüleyim deme, çünkü bu gece olacaklar senin hayatını ve senin geleceğini belirleyecek. Bu yüzden kimseye acımaman gerektiğini unutma. Beni hayal kırıklığına uğratma. Şimdi gidelim. Törene katılmamız gerek. Böyle büyük bir işe başlamadan önce Tanrı'ya biraz dua etmemiz gerekiyor, öyle değil mi? <laughs> Hadi gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.